Gör Konya'yı programının 3. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde bizim de televizyonumuzun bulunduğu Selçuk Üniversitesi Alaeddin Keykubat Kampüsü'nü gezeceğiz. Hep birlikte tanıyalım. Şimdi ilk adresimiz olarak Gökkuşağı'na geldik. Bakalım içeride neler var. Esnaflarımıza bir göz gezdirelim. Öğrencilere hitap edebiliyorlar mı? Nasıl davranıyorlar? Öğrenciler buradan memnun mu? Bir inceleyelim. Hadi bakalım. Gökkuşağı'nın içinde ilk olarak Mevlüt abimizle birlikteyiz. Mevlüt abimiz hem anahtarcı hem ayakkabı tamiri. Her şey var ya adamda. Tam donanımlı. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi ne zamandır buradasın sen?
Ben bu işi çocukluktan beri yapıyorum. Yani ortalama 13, 14 yaşından beri.
Çocukluktan beri. Oo. Babadan kalma mı yoksa sağdan soldan
Tavsiye üzerine başladım ben bu işe.
tavsiye üzerine abi. Güzel. Burada ne zamandır varsın peki?
Ben burada ortalama 3 aydır.
Öğrenciler peki abi ne sıklıkla geliyor yani? Sürekli geliyorlar mı?
Sürekli geliyorlar.
Yani öğrenciler buraya ayakkabı tamiri olsun. Yani etrafta da gördüğümüz gibi anahtar. Türlü türlü.
Yani her konuda yardımcı olmaya çalışıyorum yani.
Aynen. Mevlüt abimize gelirseniz her konuda size yardımcı olur. Değil mi abi?
Evet abi.
Eyvallah abi. Şimdi gidelim başka esnaflara bakalım onlar neler yapıyormuş. Görüşürüz abi.
Görüşürüz abi.
Hayırlı işlerin olsun.
Hadi sağ ol abi.
Kampüsü geziyoruz. Kampüste öğrenci olur. Öğrencide kalem, kağıt, defter olur. Onların olduğu yer Yılmaz abinin yanındayız. Kırtasiyedeyiz. Abi ne zamandır bu işi yapıyorsun?
Yaklaşık 15 yıldır bu işin içindeyim. 15 yıl önce Selçuk Üniversitesi işletme mezunuyum bu arada. Öğrenci olarak geldiğimiz yerde şu an işletme sahibiyiz. Öğrencilere hizmet vermekten gurur duyuyoruz. Çünkü temiz insanlar, her yöreden, her köşeden öğrenci geliyor. Yani şu an 42 kesim öğrenci var ve her birine ayrı ayrı hizmet ediyoruz. Gerek İngilizce olarak, gerek başka bir dil olarak her türlü yardımlarını şey yapıyoruz yani.
Ben de Yılmaz abi buradan tebrik ediyorum. Çünkü mesela ben de bir ihtiyacım olduğu zaman buraya geliyorum. Yani Yılmaz abi o kadar samimi davranıyor ki ve her türlü ihtiyacım karşılanıyor. Hiçbir sıkıntı, her şeyi alıp gidiyorum yani. Çok teşekkür ederiz abi buradan sana.
Rica ederiz kardeşim. Ayaklarınıza sağlık.
Yani siz de mutlaka Yılmaz abi zaten tanıyorsunuzdur. İzleyince görürsünüz. Gidelim başka yerlere gezelim bakalım neler varmış. Öğrenciler buraya geliyor. Çayın kahvesini içiyor ama aç da gezmiyor. Tabii ki geliyor. Pilavcı abimiz var. Oradan istediği her türlü pilavı yiyor. Körülü olsun, tavuklu olsun. Daha sayamadığım birçok çeşit var. Gelip pilavın tadına doyabilirsiniz. Gökkuşağının içinde her türlü yemek çeşidi var. Az önce pilava baktık ama döner de var. Şu an Mustafa abimizle birlikteyiz. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi burada gördüğüm kadarıyla her çeşit yemek var yani. Öğrencilere her türlü hitap ediyorsun. Ama nasıl tercih ediliyor mu öğrenciler tarafından?
Öğrenciler tarafından bayağı bir şey var. Rağbet var. Tercih ediliyor tabii ki. Ama öğrenciler biraz daha ekonomik yönden biraz sıkıntılı oldukları için onun için ucuz şeylere biraz daha yönelmeye çalışıyorlar.
Abi benim dikkat ettiğim kadarıyla sizin bir değişik insanları çağırma tarzınız var abi ya. Şöyle bir el sallıyorsunuz abi siz.
Şöyle insanlara selam verir gibi insanlara çağırıyorsunuz abi.
İster istemez çağırıyoruz. Tabii alışkanlık var. 23 yılın bir alışkanlığı var. 23 yıldan beri buradayım.
Abi bence o sizin ikonik bir hareketiniz ya, böyle el sallayarak.
Yani beğeniyorsa öğrenciler.
Abi en tercih edilen ürün hangisi oluyor?
Yani şu an öğrenci dönere biraz fazla şey yapıyor ama biraz ucuz olduğu için. Bunun yanında genelde kumrumuz çok fazla gidiyor.
Abi o zaman sana kolay gelsin diyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de
Bir gün gelir biz de yeriz abi inşallah.
beklerim.
Görüşürüz abi. Siz de Mustafa abimize uğrayabilirsiniz. Görüşürüz. Şimdi dükkanın ismi gibi Babacan bir abimizle birlikteyiz. Abdullah abimiz yanımızda. Abdullah abimiz burada çiğ köftenin her türlü çeşidini yapıyor. Şunu istiyoruz. Abdullah abimiz hemen ayarlıyor. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk abi. Abi ne zamandır buradasın? Buradasın.
Burada 3,5 seneden beri buradayım. 3,5 seneden beri tabi bayilik aldım işte. 3,5 seneden beri bu işi burada yapıyorum. Öğrencilere bir değişiklik olsun diye böyle farklı sunumlarla, farklı lezzetlerle hizmet etmeye başladık. 3,5 sene oldu. İşte böyle <laughs> uğraşıyoruz.
Biz de severek geliyoruz, yiyoruz abi senden burada.
Afiyet bal şeker olsun kankam. Her zaman beklerim Allah'ın izniyle. İstediğiniz çeşitte çiğ köfteyi de yaparım. Her türlü sunumum hazırdır. Aklına nasıl geliyorsa hepsini yaparım. Doğum günü pastasından tut, tabak sunumdan tut.
Aynen abi biliyoruz.
Ayrıca kendi doğum gününüzde de ücretsiz bir tane kova ikram ediyorum. Bunu da söyleyeyim bu arada.
Oo. İşte dedik ya her türlü çeşit var diye. Doğum günü özel pasta şeklinde çiğ köfte biliyor, yapıyor yani Abdullah abimiz. Abi teşekkür ederiz bizi ağırladın.
Çok sağ olasın kardeşim. Tanıştığıma memnun oldum tekrardan.
Ben de memnun oldum abi.
Her zaman beklerim inşallah. Buyurun gelin.
Eyvallah abi, teşekkür ederiz. Şu anda da ikinci adresimiz olan Selçuk Üniversitesi Müzesi'ne geldik. İçerisinde buram buram tarih kokan Selçuklu motiflerinin bulunduğu bir müze. Siz de gelip burayı ziyaret edebilirsiniz. Biz de bir ziyaret edelim bakalım.
Müzemizin müdürü olan Ahmet Bey ile birlikteyiz. Ahmet Bey, bu müzemiz ne zaman açıldı?
Müzemiz 2023 Ocak ayında açıldı. YÖK Başkanımız Sayın Erol Özvar hocamızın katılımıyla açıldı. Biz tabii açıldıktan hemen sonra ülkemizde yaşamış olduğumuz o talihsiz deprem olayı oldu. Depremde biraz motivasyonumuz düştü ama şimdi bütün ziyaretçilerimizi alıyoruz, etkinliklerimizi yapmaya devam ediyoruz.
Bir öğrencimiz buraya geldiği zaman medeniyetler hakkında ve kendi tarihi hakkında yeterince bilgiye ulaşabilir mi?
Tabii kesinlikle ulaşabilir. Hem öğrencilerimiz hem diğer misafirlerimiz müzemize ziyaretlerinde Anadolu'nun yani en eski Çatalhöyük vitrinimizle başlayıp, zaten kronolojik kurgusu da o şekilde, Çatalhöyük vitriniyle başlayıp Cumhuriyet, yani günümüze doğru bir yolculuk sunuyoruz biz aslında. 9000 yıllık bir tarihi yolculuk sunuyoruz ve herkesi de bekliyoruz. Ama şurası çok önemli. Müzemize gelen misafirlerimiz Anadolu medeniyetine ait eserlerin yanı sıra dünyanın farklı kıtalarına ait eserler görüyor olmaları açısından da nadir ve tek bir müze Selçuk Üniversitesi Müzesi.
Müzemiz saat kaçla kaç arası açık?
Müzemiz hafta içi mesai saatleri içerisinde ziyarete açık. Herkesi bekliyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, buraya gelip tarihimiz hakkında veya farklı medeniyetler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Müdürüm çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Herkesi Selçuk Üniversitesi Müzesi'ne bu nadide eserleri görmeye bekliyorum.
Biz de bekliyoruz. Müdürüm görüşürüz. Kampüsümüzün gözde yerlerinden olan Merve Mercan Parkı 2 Kasım 2021'de açılmıştır. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde intern doktorluk görevi yapan Merve Mercan, Covid-19 nedeniyle hayatını kaybettikten sonra onun hatırası bu parkta yaşatılıyor. 27.000 metrekareye sahip çim alanı ile öğrencilere piknik yapma imkanı da sağlıyor. Gör Konya'yı programının 3. bölümünün sonuna geldik. Daha nice nice programlarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.